وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Şu kelamı kadim olan Kur'an-ı Kerim'e sarılın. Sarılıp da bunu alıp evlerinizde en mütena ve mualla yerlere koyacak değilsiniz. Buna sarılın, emirlerine sımsıkı sarılın. Bu ilahi mesajın getirdiği şeylere kulak ve kalbinize dikkat kesilin. Bunun içindeki ilahi maksatları anlamaya çalışın. Sağda soldaki dağınıklığınızı bu önleyecektir. Başka kapılardaki perişaniyetinize bu derman getirecektir. Elin alemin kapısında duyduğunuz iniltileri bu dindirecektir. Tevhidi kıble bununla olacaktır. Ve kalplerin birliği de ancak bu sayede tahakkuk edecektir. İşte bu manada buna sarılın. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Hablullah olan Kur'an-ı Kerim'e, Allah'ın üluhiyet dairesi içinden, nasut dairesi içine uzattığı bir iptir. Bu ipe tutunan Allah'a vasıl olur. Bu ipe tutunan cennetlere yükselir. Bu ipe tutunan içtimai bir hüviyet kazanır. Bu ipe tutunan mükemmel ve mualla bir fert haline gelir. Bu ipe tutunan kalp aydınlığına ulaşır. Kendi kaprislerini yaşayan, dehasına itimat eden, aklıyla hareket eden, vahyi semaviye kulak vermeyen, semayı dinlemeyen, Resul-i Ekrem'e kulak asmayan, Allah'ın emirlerini anlama lüzumunu duymayan insanın anlayacağı, getireceği ve varacağı bir netice yoktur. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Bir bakıma iftiraka düşmek istemiyor iseniz şayet, hablül metin olan, kopmayan bir kulp olan Kur'an-ı Kerim'e sarılın. Sağlam bir ip olan, bir ucu Allah'ın elinde, bir ucu da sizin elinizde olan Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılın. Sizi Muhammedi hüviyette yaşatacak sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılın. Ta iftiraka düşmeyesiniz. İftiraka düşmemek için ona sarılın. Ona sarılın ki iftiraka düşmeyesiniz. Sarılın ve iftiraka düşmeyin diyor Kur'an-ı Kerim. Ve sonra ne diyor bakın. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Rabbinizin o nimetini hatırlayın ki siz düşman idiniz birbirinize. Toplu yaşama şuurundan mahrum idiniz. Bedevi gibi yaşıyordunuz. Çadırlarınızda ve darmadağınık idiniz. Köyünüzde, kentinizde basit bedevi hayatı yaşıyordunuz. Toplu yaşamak nedir? Devlet nedir? Topluluk şuuru ve devlet şuuru nedir? İçtimailik nedir? Devletlerle münasebete geçme nedir? Bunlardan habersiz idiniz.
Atlarınızın sırtında, eğersiz atlarınızın sırtında, zimamsız atlarınızın sırtında, bu dağ benim, o dağ senin diye bedeviyane dolaşıyordunuz, vahşiyane dolaşıyordunuz. İz kuntum a'dâen fe'ellefe beyne kulûbikum. Rabbim sizin kalplerinizi telif ettim. Allah sizin kalplerinizi telif ettim. Sizi kardeşçe yaşayabilecek bir hale hidayet buyurdum. Sizi birbirinize ısındırdım. Şuurlu bir kardeşlik aranızda tesis ettim. İşte Rabbinizin bu nimetini hatırlayınız. Öyle ilahi bir emir, öyle tatlı bir hatırlatma, öyle lahuti hüviyette bir nimet ilahi hatırlatma ki, sahabi bundan ders alacağı gibi daha sonraki cemaatler de ders alacaktır.